Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte böyle gösterdiğimiz oyun, kuzenimin bize hediye ettiği oyun. Ormandayız arkadaşlar ve bizimle birlikte cikciklerimiz de burada, merak etmeyin.
Evet, ayakkabının kutusunun içine koyduk.
Çok sarsmıyoruz çünkü korkuyorlar. Bisküvi attıkça bisküvi yiyorlar.
Ah, zıplıyor, zıpladı.
Zıplıyorlar arkadaşlar. Tabii ki de biz orada bıraksaydık kargalar da alıp götürebilirdi. O yüzden biz de buraya da getirdik.
Evet, alıp götür.
Buradan bizim yanımıza inemiyorlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar kuzenimin bize hediye ettiği oyunu oynayacağız.
Dışarı çıkarttı. Evet.
Şimdi
Hediye arkadaşlar, hediye etmiş. Masanın üstüne koymuş gitmiş.
biz yani kuzenime onu demiştim. Ben ona
Biz de sessizlik al.
dedik ki.
Sürpriz. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunu oynayacağız.
Evet, adı ne abla bu oyunun adı?
Ee, yirmi dört saat yatakta kaldık videosunda e, söylemiştik ama onu atmadım da.
Evet.
İsmi Mücitler falan ya.
Evet ya. Unuttuk arkadaşlar.
Unuttuk.
Neyse hemen seçelim abla. Seç bir tane.
Herhalde hepsini verdi ya.
Ver.
Dur.
Evet herhalde.
Sen seç ilk.
Tamam, ilk olarak ben seçiyorum.
Arkadaşlar oyunu oynadıkça anlarsınız aralarda.
Şunu seçtim.
Saç kurut. Arkadaşlar şimdi saç kurutma makinesi.
Mak mak.
Siz de iyice bakın. Siz de oynayalım.
Bu buralara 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 iyice bakıyoruz. Ver abla, ben iyice bakayım.
Bakın arkadaşlar, buna ilk on saniye bakıyoruz.
Ver bakayım.
Arkasından da bir sayı söylüyor. Ben de onu söyleyeceğim ama.
Bunun normalde zarı var ama zarını yatağın altına geçirdik.
Ali. <laughs> Ali'nin arkadaşlar bu arada gelince vereceğiz. Hadi iyice. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bir.
bir.
Çünkü kazıklandım.
Resimdeki makine mavi mi yeşil mi?
Mavi.
Bakıyoruz. Doğru. Bu taşı sen alıyorsun.
Bu arada arkadaşlar beş olan kazanır.
Evet, beş olan kazanacak.
Şimdi ablam seçecek.
Arkadaşlar bu arada çok güzel bir video daha gelecek.
Hadi seç abla.
Bugün değil ama. Bu arada hep geldiğimiz Aydos ormanlarındayız. Meşhur oldu Aydos ormanları.
Seç.
Oo, tükenmez kalemi seçtim arkadaşlar. Ben on saniye bakıyorum, sen say.
Tamam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kaç?
üç.
üç. Ortadaki tükenmez kalem ne renk?
Kırmızı.
Doğru.
Bakıyoruz arkadaşlar, kırmızı. Bu benim.
Şimdi ben seçiyorum. En alttan seçeceğim.
Elektrikli ütü çıktı. Gösterelim. Siz de durdurup bizimle oynayabilirsiniz. İyice bakın şöyle. Netleştireyim. Evet.
Hı.
Bakalım.
Arkadaşlar bu arada çok güzel bir video daha çekeceğiz şimdi. Ormanda tek başımıza kalırsak ne olur diye bir video. İzlemeyi unutmayın.
Belki gelir arkadaşlar.
Ama belki arkadaşlar. Belki çıkarız. Bir sıkıntı çıkar. Belki de gideriz arkadaşlar. Neyse.
Ama saymıyorsun, ben iyice baktım.
Hayır. <laughs> Bitti.
Tamam, bir.
Ama hep bir diyorsun. Hep aynı soruları. Arkadaşlar biz oynadığımız için hep bir diyorsun. Farklı renk şey söyle.
Bir. Hayır, bir diyorum abla, fazla bakamadım çünkü.
Resimde kaç tane giysi var?
Üç tane katlanmış, bir tane ütülüyor. Dört.
Dört. Doğru arkadaşlar. Şimdi ben seçiyorum.
Evet tamam. Evet. Seçiyor ablam.
Arkadaşlar ay oyuncak ayı çıktı.
Ver.
Evet arkadaşlar iyice bakıyorum. Teddy Deni A B D Başkanı, A B D ve Almanya. Steve bin dokuz yüz iki Balkan.
İki, bir, sıfır. Kaçıncı soru?
Bakamadım. iki.
Bu icat nerede gerçekleşmiştir?
A B D ve Almanya. Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya.
Ben seçeceğim. En alttakini seçiyorum ben hep.
Uzay mekiği arkadaşlar. Arkadaşlar.
Uzay mekiği hangisi?
Uzay mekiği burası. <laughs> Arkadaşlar o zaman Ayşe bir dakikalığına durduruyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu gibi videoların daha çok gelmesi için like atın.
Al. Altı.
altı. Uzay mekiğinin ön tarafı mavi mi? Bakalım mavi mi?
Hayır. Kırmızı.
Hayır. Ön tarafı. İkisi de değil.
Tamam, orası ön tarafı.
Arkadaşlar şurası.
Orası ön tarafı sayılıyor.
Ha.
Bence.
Ama
Ama orası uzay mekiğinin ön tarafı ver.
kaç demiştin sen?
Altı.
Ön tarafı mavi mi? Uzay mekiğini bu uzay mekiği olduğuna göre ön tarafı mavi. Tamam ya. Al.
Değil.
Arkadaşlar şimdi ben seçiyorum. Video oyun konsolu, hatta konsolu. Şöyle gösteriyorum. A B D'de yapılmış bin dokuz yüz yetmiş iki R P bir ilk ev video oyunu konsolu Magna Others dendi. Jetonlu oyun makinesi. Kırmızı, yeşil. Ay arkadaşlar hep bir şeyler dökülüyor. üç.
Kaçıncı soru? Üç. Oyun kumandasının tuşu kırmızı mı? Ç- e, artı tuşu.
Hayır, sarı.
Evet.
Doğru arkadaşlar, üçe üç.
Yine en alttakini aldım.
Şöyle yazsın istersen. Klozet çıktı <laughs> arkadaşlar. Gösterelim şöyle. Oku bir yandan, sesli oku.
Arkadaşlarımız da duysun.
Ne?
E, sesli oku, arkadaşlarımız da duysun.
Ee, klozet, tuvalet nedir? İ icadını <laughs> okuyamıyorum. Ne zaman? bin dokuz yüz bin beş yüz doksan altı nerede yapılmıştı? <gasps> İngiltere. İngiltere. Evet evet İngiltere.
Kaç?
Hmm, hmm, uğurlu sayım, yani öbür uğurlu sayım olan dört diyorum.
Bu icat nerede yapılmıştır? Of ya.
İngiltere.
Son olarak baktın. Keşke bakmasaydı.
Bu arada dördün bir tane daha kazanırsam ben kazanıyorum.
Arkadaşlar cikcikler, civcivlerden bir ses çıkmıyor. Bir dakika.
Tamam, ikisi de.
Ay, bisküvi yiyorlar.
Evet arkadaşlar, çikolatalı bisküvi. <laughs> Size dünyayı anlatayım. Cipsi koyduk. İki tane koyduk bari. Bir tane de ikisi, bir tanesine kavga ediyorlar. Birisi koşuyor bir arkasından. Birisi koşuyor bir arkasından.
Şunu aldım ya.
Neyse, kurşun kalem aldım.
Bunu aldım. Kurşun kalem. Grafit. Grafit başlangıçta koyunları damgalamak için kullanılıyordu. Konrad Ganser kim yapmış? Ne zaman yapmış? bin beş yüz altmış beş. Nerede? İsviçre'de. Sarı sarı mavi sarı siyah kırmızı şey. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Sayıyor musun?
Evet. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on.
on altı yüzyıl üzerine damgalamak Konrad Gansner. <laughs> Neyi sayıyor?
<laughs> Ya versene şu.
<laughs> bin beş yüz.
Kaç?
<laughs> Üç.
Kaç? Şimdi kaç tane kalem tıraş var?
Bir tane.
Al doğru.
<laughs> Arkadaşlar Ayşe bunu bilmemesi gerekiyor.
Kaç?
Dur.
Gene alttan çektim.
Helikopter. Kardeşim helikopter.
Kardeşim helikopter. Pat pat. Bir.
Arkadaşlar burada şarkılar çalıyor.
Almanya helikopter bir, iki, üç, dört.
<laughs> Bak bak.
bir, iki, üç, dört tane helikopter. bin dokuz yüz otuz altı yılında Almanya'da yapılmış.
Bu kadar.
Tamam. Bir fazla bakamadım.
Resimde kaç tane helikopter var?
Dört, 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 dört. Arkadaşlar bu oyunu ben kazandım. Bakın. Bunu kazandım.
Bir.
Klozeti kazandım.
Klozeti kazandı.
Bakın. Elektrikli ütüyü kazandım.
Evet. Evet arkadaşlar, kazananımız Ayşe.
Saç kurutma makinesi.
Bir de uzay mekiği.
Değil mi? Arkadaşlar
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
aç. Neyse çıkıyorlar. Arkadaşlar bize abone olup like atmayı unutmayın. elli abone de büyük video geliyor. Bir yakınlaştırsana şu deliği. Bir de arkadaşlar elli abone de bomba bir pasta videosu geliyor.
Arkadaşlar delikten. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.